Tamam kızım, tamam tamam tamam. Şşş.
Bir yere falan mı uğrayacaktı?
Bilmem ki. Bir şey demedi çıkarken.
Sıkıldı tabii ki adam evin içinde ciyak ciyak iki çocuk.
O nasıl laf Pınar? Koşa koşa eve geliyor baban torunlarım diye. Aşk olsun.
Aynen. Çoluk çocukla alakası yok.
Nerede o zaman?
Hiç değilse bir haber verirdi. Merkezde tatsız bir durum mu oldu Ali? Doğru söyle.
Tamam canım, tamam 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 tamam. Oo, tamam.
Alo. Mesut abi. Abi babam yok ortada. Siz konuştunuz mu iş merkezden sonra?
Yok mu? Hayır, aramadı. Tamam, tamam anladım. Konuşursanız haberleşelim. Tamam.
Nedir mesele?
Rıza Baba'ya ulaşamıyoruz birkaç saattir müdürüm.
Nasıl? Nereye gittiğini söylemedi mi?
Söylemedi. Sizden hemen sonra çıktı. Ondan beri haber yok.
Bir günde kapıdan gelsene.
Evde yoksun sandım.
Niye geldin o zaman?
Gidecek başka yerim yok.
Senin. Yerin yok ha? İnanayım buna.
Kaçtığımız geceyi hatırlıyor musun abi?
Son gecemizi mi?
Sessiz Baran, bekçi uyanmasın.
Tamam abi, sen önden git.
Ayrılma yanımdan.
Allah kahretsin, yoklar.
Hadi çabuk çabuk. Bas elime, bas bas. Hadi çabuk çabuk. Tırman çabuk, gelecek şimdi. Abi çok yüksek.
Kamil Efendi! Kamil Efendi uyan! Uyan, kaçmışlar.
Kim kaçmış?
Onur'la Baran yine kaçmışlar.
Gene mi lan? Geberteceğim lan bu sefer sizi.
Koş yetiş!
Geberteceğim.
Allah'ım!
Gel lan buraya.
Abi hadi hadi. Ah Baran koş.
Nereye kaçıyorsun lan?
Baran kaç. Bırak beni bırak. Geleceğim abi.
Nereye kaçıyorsun lan?
Geleceğim seni almaya.
Seni de yakalayacağım lan.
Bırak beni. Abi.
Eşşoğlu eşek.
Abi. Kaç Baran kaç.
Çok bekledim seni biliyor musun? Aradım, sordum. Seni bulayım diye polis oldum lan. Daha ne yapayım?
Olduğundan oldu. <laughs> Aforoz ettiler değil mi?
Seni de aforoz ettiler değil mi? Yoksa bana gelmezdin.
Abi be.
Ha.
Bazen diyorum ki dönsek yurttaki eski günlerimize. Büyümemişiz düşünsene. Ben kaçmamışım. Sokağa düşmemişim.
İkimize kimse diklenemiyor. Hocalar bile çekiniyor. Bir tek o herif.
Hademe mi? Baş ederdik abi. Biraz kafayı çalıştırsaydık.
Ben senden sonra hallettim. Bir gece nöbetinde merdivenlerden düştü. Kalçasını kırdı.
Hadi be.
Dönemedi bir daha işe. Verdiler emekliliğini.
<laughs> Sana bir şey yapmadılar mı?
Yapsalar da umurumda değildi ki aslanım. Sen gittikten sonra. Kardeşim gittikten sonra. Baran.
Abi.
Keşke böyle gelmeseydin bana.
Neden abi? Kaç yıl sonra? Öyle ya da böyle kavuştuk.
Bazı şeyler için çok geç kaldım Baran. Kavuşmak için de.
Abi?
Al.
Bitti aslanım, bitti. Hiçbir yere gidemezsin artık.
Alo Aylin. Onur'un evine bir ekip gönderin. Baran Yalçın'ı aldık.
Ne buldun? Var mı bize bir operasyon falan?
Yakındır.
Narkotik?
Hı. Sadece narkotik olsa. Herkes peşinizde. Başladı Asayiş Şube. Rıza babaların ekip.
Bir şey olmaz onlardan, geç.
Nasıl geç? Haberiniz yok değil mi sizin daha?
Neyden?
Hı. Rıza Baba Baran'ı gözaltına aldı.
Ne?
Evet. Gece geç vakit getirmişler emniyete.
Nerede şimdi?
Sorguda.
Hı. Ha siktir be.
Hı. Dedim size. Rıza kafayı takmış size dedim. Yakanız bırakmayacak dedim.
O zaman Baran iyi ki o polisi vurmamış.
Hı.
Yoksa iyice boka saracaktı her şey.
Vuramazdı ki zaten. Sen Baran'la o polisin Onur'un kardeş olduğunu da bilmiyordun ha? Ayakta uyuyorsunuz be. Allah'ıma ayakta uyuyorsunuz.
Ne diyorsun lan sen? Ne kardeşi?
Baran'ı paket ettiler. Onur'u da açığa aldılar. Rıza Baba çekti ikisinin de ipini. Geçmiş olsun. Hı.
Rıza Baba, bir an evvel Baran'ın sorgusuna başlayalım o zaman.
Hadi. Hüsnü gel sen de benimle. Müdürüm, Baran Yalçın'ın sorgusuna başlıyoruz. Gelmek ister miydiniz?
Onur?
Dün bıraktığımız yerden devam edebiliriz müdürüm. Onur'u da gözaltına alıyoruz.
Neden?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hala soruyor musunuz arkadaşlar neden diye?
Ama Baran'ı yakalamamıza Onur yardım etti. Hatta kardeşini gelip kendi elleriyle teslim etti bize. Hala mı şüpheli bu adam?
Soruşturma sürüyor Ece. Yapacak bir şey yok.
Rıza Baba.
Arif müdürün haklı. İşimize bakalım hadi. Buyurun.
O değil ki. Adamın gökdelenin tepesinde asılı kaldığı yeri diyorum ben.
Ha, anladım.
Sonra bir salladı kendini iple. Hop camdan içeri. Adamlar bekliyordu içeride. Ama gene camdan bir çıktı. Helikopterin ayağına yapıştı.
Çok saçma bence. Helikopter nereden biliyordu ki onun orada olacağını?
Kıskanma şimdi.
Ne kıskanması oğlum ya?
Onlar da polis, sen de polissin. Hiç öyle hareketlerini görmedik.
Gerçek hayatta öyle bir şey yok ondan.
Ha, tabii tabii.
Ne haber Fatih?
İyidir sizden.
İyi.
Hayırdır?
Merkezde işimiz var biraz. Seni almaya geldik.
Gözaltı mı?
Emir böyle. Sıkıntılı ama yapacak bir şey yok.
Biliyorum, sorun değil.
Ne oluyor ya? Ben anlamadım Ece abla.
Onur abinin bizimle emniyete gelmesi lazım canım.
Olur. Gidelim. Benim işim yok.
Yok. Biz önce seni bir yurda bırakalım. Oradan gideriz, tamam?
Ya Onur abi.
Üzmeyelim şimdi kimseyi, tamam mı aslanım? Hadi.
Hadi.
Gel bakalım.
İstersen kafese geçeyim, kelepçede takın.
Saçmalama.